otuz bir Mart seçimleriyle ilgili şöyle bir muhasebe yaptığınız zaman birkaç cümleyle, belki üzerinde çok fazla durmayalım çünkü daha başka sorularım var. Seçimlerle ilgili Deva Partisi'nin de aldığı sonuçla ilgili değerlendirmenizi isterim.
Biz bütün seçim kampanyasında biliyorsunuz hep cebimizde kadro olarak sarı kart taşıdık ve dedik ki vatandaşlarımıza sarı kart göstermeniz lazım.
Evet, evet. O,
Yani sadece belediye başkanı seçmiyorsunuz, aynı zamanda bu bir güven oylamasıdır. Dolayısıyla vereceğiniz oylarla hükümete bir sarı kart göstermeniz lazım. Eğer hayatınızdan memnun değilseniz, eğer geçinemiyorsanız, Türkiye'de hukuk, adalet sıkıntısı var diyorsanız kullandığınız oy bunu da gösteren bir oy olmalı. Sadece belediye başkanı seçmiyorsunuz diye. Ve gerçekten de vatandaşlarımız kuvvetli bir sarı kart gösterdi.
o sarı kartı gösterdi.
Yani belki de beklenmeyen, tahmin edilmeyen oranda kuvvetli bir sarı kart gösterdi.
Evet.
Ve bu sarı kartı gösterirken de il il, ilçe ilçe iktidar partisinin karşısındaki kuvvetli ya da kazanabilecek adayı kim görüyorsa ya da partiyi kim görüyorsa oylar orada yüklendi.
En güçlü. Oraya yönlendi.
Dolayısıyla her ilde, her ilçede adeta iki kutuplu bir seçim yaşandı. Bu iki kutupta pek çok ilde ve ilçede, büyük şehirde kutubun bir ucunda C H P yer aldı. Bazı yerlerde de birkaç başka parti yer aldı. Dolayısıyla seçimlerin sonucunu okuduğumuzda bizim o sarı kart talebimiz aslında karşılığını buldu. Ama partimiz açısından tabii ki gönlümüz arzu ederdi ki daha iyi bir netice alalım. Ama bu bizim kendi ismimizde, kendi logomuzda girdiğimiz ilk seçim. Biliyorsunuz geçen yıl seçimlerde bu altılı masadaki ortak karar gereği tek listeden seçime girmiş idik. Ve oy pusulalarında bizim logomuz yoktu.
Yok.
Dolayısıyla biz dedik ki vatandaşlarımıza biz tek listeden seçime giriyoruz. Dolayısıyla eğer bizi desteklemek istiyorsanız C H P'nin logosunun altına evet deyin dedik. Dolayısıyla bir bakıma biz kendi seçmenimizi, kendi bize destek veren vatandaşlarımızı C H P'nin logosuna yönlendirdik. Hatta C H P'nin genel başkanına oy vermelerini rica ettik vatandaşlarımızdan. Evet. Şimdi bu tabii ciddi bir travma da oluşturdu bizim teşkilatımızda. Ama ona rağmen, ona rağmen biz bu seçimde, yani ilk defa gireceğimiz yerel seçimlerde her yerden kendi adaylarımıza girdik. seksen bir ilde seçime girdik ve her yerde kendi adaylarımıza girdik. Ve bir bakıma çok önemli bir tecrübe geçirdi bütün teşkilatımız. Yani A'dan Z'ye bir seçim kampanyasını ve seksen bir ilde yaşamış olduk. Çünkü bir önceki seçimde C H P ile ortak listelerle girdiğimizde ancak on sekiz ilde bizim adayımız vardı. seksen bir ilin on sekizinde adayımız vardı. Geri kalan illerde adayımız yoktu. Dolayısıyla geri kalan illerdeki teşkilatımız herhangi bir adayımızı bile destekleyemediler.
Evet.
Yani gittiler o ildeki başka partilerin adayları için çalıştılar pek çok ilde. Onun için bu seçim bizim bu tecrübeyi yaşamamız açısından önemli oldu. Fakat seçim sonucuna baktığımızda bu tablo Türkiye için ha gayet güzel, tamam artık Türkiye'nin sorunları çözülecek. Dolayısıyla bunu çözecek insanlar da var, partiler de var. Dolayısıyla biz artık başka iş mi yapalım sonucunda getirmedi kesinlikle. Yani bugün bizim partimizi kurduğumuz günlerdeki gerçekler neyse Türkiye gerçekleri aynen geçerli. Şu anda hala Türkiye'nin sorunlarını üç yüz altmış derecede kavrayan ve bu sorunlara bizim gibi çözüm üreten başka hiçbir siyasi parti yok. Yani isterseniz çok konuk davet ediyorsunuz, bir sorun.
Ben gayet iyi biliyorum çünkü her, her görüşmemizde e, böyle dosyalarınızla var her seferinde elinizde.
Yani burada <laughs> evet. Yani bakın burada temel haklar eylem planı. Tam üç yüz elli dört maddelik temel haklar eylem planı.
Evet.
Hani Kopenhag siyasi kriterleri var ya.
İşte o.
Bu Kopenhag siyasi kriterlerinden de öte yani.
Evet.
Oradan da öte şeyler var burada. beş yüz maddelik eğitim eylem planımız var. Biz başka siyasi partide bunları görmüyoruz ki. Ve bunları yapan, hazırlayan kadrolar günü gelince de bunları uygulayabilecek kadrolar bizde var. Onun için daha yolun başındayız. Bir siyasi parti için böyle üç dört yıl kısa bir süredir.
Evet.
Ee, biz kadrolarımıza güveniyoruz, hazırlıklarımıza güveniyoruz. Türkiye için iddialarımıza güveniyoruz. Evet, yerel seçimlerde istediğimiz sonucu elde edemedik ama Deva Partisi bir seçimlik, iki seçimlik bir siyasi parti değil.
Bir parti değil.
Ve üstelik devasa sorunlar duruyor ve bu sorunları e, duruyor, giderek artıyor ve bunları çözebilecek bu tür hazırlıklar biz kimsede görmüyoruz.
Giderek artıyor hatta. Evet.
O da bizi ülke adına kaygılandırıyor yani.
Evet, bir erken seçim olursa ya da işte önümüzdeki seçimlerde çok daha iddialı bir şekilde katılacağınız kesin.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki e, nasıl?
Çünkü çok sağlam kadrolarımız var bir her alanda ama her alanda gerçekten çok iyi yetişmiş, çok sağlam kadrolarımız var ve biz iş üretmeye alışırız.
Evet.
Yani belki laf üretmede şimdiye kadar belki çok başarılı olamadık laf üretmede ama iş üretmede üzerimize yok. Orada <laughs>
Mansur Yavaş'ı da ziyaret ettiniz, az laf çok iş diyen belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı, onun da kampanyası az laf çok iş.
doğru doğru onun da kampanyası öyleydi, evet. Doğru doğru.
Aslında Deva Partisi'nin başından beri yaptığı o diyorsunuz değil mi bir anlamda?
E öyle öyle ama tabii siyasette bunu anlatmak da önemli. Yani güzel şeyler var, ürünlerimiz güzel ama bunun vatandaşlarımıza ulaşması, onların ikna olması.
Hayata geçirmek için.
Yani çok şükür şu açıdan sorun yok. Yani bize baktıklarında ya bunlar dürüst, düzgün insanlar ve işini bilen insanlar diyor vatandaşlarımız.
Evet.
Çok şükür.
Bu önemli.
Ama ya bunlar aynı zamanda kazanır da dedirtmemiz lazım. Onun için çok çalışmamız gerekiyor, çok gayret göstermemiz gerekiyor.
Evet. Peki. Deva geliyor.